Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Sahipsizler dizimizin yeni bölümlerinde izleyicileri bekleyen çok heyecanlı ve merak uyandıran olaylar var. Öncelikle Devran ve Azize'yi bekleyen çok kötü gelişmeler yaşanacak. Hazar, yavaş yavaş Azize'ye yaklaşacak ve ilerleyen bölümlerde onun için duygular beslemeye başlayacak. Ancak Devran ile Hazar arasındaki mücadelede işler hiç de kolay olmayacak. Büyük çatışmalar yaşanacak ve bu savaş sırasında beklenmedik olaylar sahneye gelecek. Öte yandan Zeliha ile Bahar arasında da büyük gerilim ve çatışmalar bizleri bekliyor. Dizimizde sürprizler de eksik olmayacak. Bazı karakterler diziden ayrılırken yepyeni karakterler hikayeye dahil olacak. Hazar, Azize'yi elde etmek için türlü oyunlar oynayacak ve Devran ile Azize'yi ayırmak için planlar yapacak. Bu mücadele sırasında Azize kaçırılacak ve Devran ile Hazar arasında şiddetli bir çatışma yaşanacak. Ne yazık ki Devran bu çatışmada ağır yaralanacak ve hastaneye kaldırılacak. Bu süreçte Azize, Hazar'ın elinde olacak ve çevresindekiler onu kurtarmak için seferber olacak. Hikaye ilerledikçe yeni düşmanlar ve sürpriz karakterler de sahneye çıkacak. Hazar'ın yaptıkları Azize ve Devran için büyük tehlikeler yaratacak. Ancak izleyicileri şaşırtacak olaylar da dizimizi her zamanki gibi merakla izlenir kılacak. Sahipsizler dizimizin yeni bölümleri izleyenleri ekrana kilitleyecek ve heyecanı zirveye taşıyacak. Bir sonraki bölümde neler olacağını görmek için takipte kalın.